Bugün Valorant oynayanların karşısına tam iki pankartla çıktık. Birinde CombatRy'yi yen beş yüz T L'lik V P'yi kap, diğerinde ise Ekolojiyi yen iki yüz elli T L'lik V P'yi kazan yazıyor. Bu arada gaming ekipman hediyeleri de var. Ama dikkat! Katılanlar sadece birimizi seçebilir. Radiant olan mı, Immortal olan mı? Hazırsa B T C Türk Game Fest serüvenimiz başlıyor. V P vermediğimiz yetmiyormuş gibi insanların maskesine de göz dikmeye başladım. Benden adam olmaz. Radi madi, imo, maske, cosplayer fark etmez. Vallahi öyle gidiyor. Enti. Maske kalsın, bir fotoğrafını alırım ama. Oraya. Karşımızda eski Radiant var. Radiant Radiant'ı Ascent'in ortasında tokatlamış.
O kadar try, tryhard olmayalım ya.
Pintiliğim tuttu ya. Ne yapayım? Çalışmıyor. Kral ne yapıyor ya? Enti. Heyecan var mı?
Var abi, çok var ya.
Harbi mi?
Ha. Takip ediyorum ikiniz de yayın.
Oğlum bunu tokatlarsın, rahat ol. Ben bir Yüceli'yi tokatlayabileceğim, İmo'yu tokatlayabileceğine inanıyorum. Eğer baktın seni yeniyor, sana söz veriyorum yardım edeceğim.
Tamamdır abi.
Oo, iyisin oğlum. Enti enti. Tebrik ederim. Yanlışlıkla vurdum. Lan! Oğlum nereye gittin? Oo, iyisin. İyisin. Bravo. Oh. Gel bıç versus mitte. Aa!
Teşekkür ederim abi.
Eline sağlık.
Şöyle vereyim.
Teşekkür ederim abi.
Karşında bir Immortal var Cengo.
on numara. Evet, bir V P daha vermiyoruz. <laughs> İyisin. İyisin. Oo. Aa. <laughs> Enti, eline sağlık. Tebrik ederim. Gel.
Kimle oynamak istersin? CombatRy ile mi?
Vallahi hadi gel. Hazır mısın?
Hazırım.
Utanmıyor musun küçücük çocuğa? Kaç yaşındasın?
on beş.
on beş yaşında adam vurmaya utanmıyor musun?
Oğlum büyüklerim beni de tokatlıyordu. İyisin. Ya beni yuhalıyorlar, böyle bir şey olamaz ya.
Heyecan yapma. Vurursun bak, geçen vurduğun gibi, tamam mı?
Tamam.
İyisin hadi.
Vuracağım.
Nice. Eline sağlık. Eline sağlık. Bu sefer gelene kulaklık hediyesi var. Hadi bakalım.
Oğlum sen elinde kulaklık tutuyorsun. Beni seçme ihtimalleri yok ki. Kaç el alıyorsun Combatry'den?
Hedefim beş ama en kötü iş almaya çalışacağım.
Hiç öyle şeyler. Hedefin beş ise beş el alıyorsun. Let's go. Hadi sendeyiz.
Çok kurban verdik. O yüzden bu seferki arkadaşımız, seçilen arkadaşımız yense de yenilse de ona kulaklık hediye edeceğim. Haberi yok herhalde, söylemedik değil mi? Söylemiş, söylemedik herhalde. Yeneyim, öyle hediye edeyim. Yanında ekolojik varken kazanmana imkan yok. O Azrail'in benim yanıma gelmesi gerekiyor anca. O bulaşma şu an, bulaşma şu an değil, şu an değil Emir. Emir şu an değil. Emir yapma Emir. Emir yapma lan. <laughs> Oo. Bravo. İyisin.
Adamsın.
Alıyoruz abi, kazanıyoruz.
Aldık aldık, sendeyiz hadi.
Neden Radiant olduğunu açıkladı. <laughs>
Last tur. Yeter bu kadar. Tebrik ederim ama bu sefer katılan arkadaş yense de yenilse de benden bir el aldıysa kulaklık alacaktı. O yüzden güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
<laughs> Gel şuraya da bir poz verelim. <laughs> Yenseydi beni alabilirdi.
Abi neden Radiant olduğunu tekrar kanıtladın. Çok iyi bir oyuncu.
Bir tanesin kardeşim. Tanışma çok memnun oldum. Hangimiz? Sen de hangimiz oynuyorsun?
Fark etmedi ama Emir abi.
Tamam.
<laughs> İyisin, iyisin, çok iyisin.
Çok garip ama ya.
Enti. Yanlışlıkla vurdum. Başlatıyorum bir daha.
İnsan şey diyor, beklemiyor böyle oynayacağını kendinde. Çok garip geliyor ya.
Helal olsun.
Eyvallah abi, çok sağ ol, teşekkürler. Eyvallah abi.
Eline sağlık.
Tokalaşayım mı?
<laughs> Eyvallah.
Eyvallah.
Sana V P'ni de şöyle takdim ediyorum.
Abi inanmayacaksın, bir yıldır R G X Karambit geliyor. Bugün markete geldi, alacağım.
Ciddi misin? Hayırlı olsun.
Vallahi yemin ediyorum, kuzenim burada.
Güle güle, güle güle kullan.
Eyvallah, eyvallah.
Bir arkadaşımız daha vardı alacağımız. Hadi geç. Hazır mısın Cypher? Hazırım Cenk abi. Rakiplerimizi artık cosplay yaparak yeniyoruz.
Oğlum hani flash atıyordun? Nerede flashlar nerede?
Alev attım, flash değil de.
Oo, iyisin.
En iyilerinden öğrendim. Abi bir şey yapacaktım ya.
G G.
Şapka bende olsaydı yenerdim.
Şapka benim. Görüşürüz. Görüşürüz. Şapka benim. Hadi. Hadi hadi hadi.
Seneye yeneceğim. Seneye.
Oğlum mikrofonu getir. Beni tokatlamayacaksın değil mi? <laughs> Emir, mikrofon nerede? Kime konuşuyor?
Yanımızda Dilara Cimci var. Kendisi aynı zamanda bizim takımda da Ult'ta içerik yöneticisi ve eski e-sporcu. Bakalım Dilara, Cengo'ya karşı kaç round alıyorsun?
Bilmiyorum.
Parçalıyorsun, yeniyorsun, geçiyorsun. Cengo kim ya?
Acımam lazım biraz.
<laughs> Aynen öyle.
Çok uzunmuşsun ya bu arada. <laughs> Nice.
Kalkan alıyoruz mu?
Kalkan al al Dilara, kalkan al.
Ente, ente. Isınmış ama kaçıncıyı oynuyor.
Yanlışlıkla vurdu, yanlışlıkla vurdu. Yalan
<laughs>
Bana burada mobbing var ya. Bu adam benim yakın arkadaşım olacak adam. Gözlüğümü kaçırdı, bileğime vurdu. Karşıma eski esporcu koydu. <laughs>
Bir moral alkışı, bir moral alkışı. Dilara bugün kazandığımız savaş yok galiba ya. Kardeşim ne yapıyorsun ya?
Ya beni sal ya.
Kanka bir şeye bakacağım. Mouse ne işe yarıyor diye. Başlatsana.
Şuna tıkla. <laughs> Ama bıraksana lan mouse'u. sekiz yüz.
Geç geç bir baksana Lara ne yapıyormuş bir orada bir baksana.
<laughs> Bıraksana mouse'u ya. Enti, tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bir V P'yi daha kurtardık, iyiyiz.
Kazandığım savaş yok. Kimseyi yenemiyorum. En fazla iki round aldım.
Adam kazandım savaş yok. En fazla iki round aldım diye açıklama yapıyor. Böyle bir şey olamaz ya.
Mahmut hazır mısın Mahmut? Mahmut ne oldu?
Vuramıyorum abi ya.
Oo Mahmut açılmışız. Yanlışlıkla vurdum Mahmut, özür dilerim.
Operatör versus atalım mı?
Operatör versus atalım. Neredesin lan? Oha Mahmut. <laughs>
Offensive'layım.
Enti enti enti. Çok iyi oynadın.
Yok, formumda değilim ya. Operatör devam edelim mi abi?
Bir hile kodu yazayım Mahmut ben. Lan yanlışlıkla oldu Mahmut.
Teşekkür ederim Emin abi. Eline sağlık.
Başarılar.
Teşekkür ederim.
Ben yanlışlıkla vurduğum için F F vermek zorunda kaldım. Sana haksızlık olduğunu düşündüm. Buyurun Mahmut. Güle güle kullan. Arkadaşlar herkes çok iyi. Yapacak hiçbir şey yok.
Gel hadi gel. Ben yatarak oynuyorum. Rankın ne?
P iki M iki.
Ne zamandır oynuyorsun?
Beta'dan beri.
Beta'dan beri. Güzel. Beni yen ya da iki el al. Sana klavye ya da mouse hediyesi. Bir round daha al ya da yen klavye ya da mouse. Vermemiz lazım artık. Böyle olmaz. Yenersin. Rahat ol. Bravo. <laughs> Tebrik ederim. Bu da klavyen. Güle güle kullan. Ben teşekkür ederim. Ne demek. Benden iki el alırsan sana da mouse. Hadi bakalım.
Kombatla oynama heyecan veriyor.
İstersen yardım ederim.
Hüsobiel. Valorant kendine güven oyundur. Özgüven önemli. Bravo. Enti. İyisin. Tebrik ederim Hüso'cum. Eline sağlık. Ödülünü hemen takdim edeyim. Bu mouse'un güle güle kullan.
Aga V S atacaksın mı?
Hemen.
Kaç el alırsın kombattan?
Hiç. Bekle beni kombat. <laughs> Ben geliyorum. Kanka. <laughs> Beni cesaretimden tebrik eder misin peki?
Ederim.
Yok, trollüyorsun şu an.
Vallahi trollemiyordum lan. Vallahi trollemiyordum. Allah Allah.
Oo, işte bak trollemedin, gördün mü? Ben ellerine sağlık.
Tebrik ederim.
Senin kazanacağın zaten belliydi.
Oraya bir... Yok canım, olur mu öyle şey?
Yok lütfen.
Yok yok, ben kimim ki?
İyi bir oyuncu değil.
Yok yok. Benden daha iyi olursun umarım.
Sen inanılmaz bir oyuncusun. Her gün izliyorum.
Hazır mısın?
Hazırım.
Kaç el alıyoruz?
İki.
Ya.
Üç ulan üç.
Burcu aynen öyle.
Bir kurbanımız daha var. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. V P'ler cebimizde. İki el al benden, amuda kalkıyorum.
Ne oldu hani bir elde, ikiye birden bir nerede?
Bir el diyordum.
Tamam, bir el al, amuda kalkıyorum. Operatör. Oo, severim. Alayım mı?
Sen alma ya, Vandal aldım.
Vandal mı alayım? Tamam. Bıçakları açtım, updraft atacağım.
Yok abi, hiçbir şekilde gitmiyor mermi buna. <laughs> Allah Allah oğlum.
Eline sağlık Görkemciğim.
Eyvallah kardeşim benim.
Ya bu ayar ne işe yarıyor?
Fark etmedin ya.
Aa. Aa, bu da kalk.
Neler yaptı sana ya?
Ya çok terbiyesiz bir herif çıktı. Ben böyle olduğunu bilmiyordum.
Ay, <laughs>
Yani.
Burada B T C Türk Game Fest'in Polygon Challenge alanı var. Birinci olana iki günde PlayStation beş hediyesi var. İkinci, üçüncü, beşinci, onuncuya kadar da mouse, mousepad, klavye hediyeleri var. Hazır böyle maç arasındayken dedik ki biz de bir girelim. Ben bir Emir'in kafasına vurayım.
Estağfurullah. Bu arada PlayStation beş bayağı iyi hediye.
Ya, almak istemiyorum şimdi onu yani. <laughs> E, biz sayılmayacağız, merak etmeyin.
Çok kızgınım. Çok radyant yenmek hazırım şu an.
Başlat. on beş, on altı. Emir istesen de geçemezsin. Şu an var ya rekoru yirmi beş vurdum lan. Bak PlayStation yirmi üç vuruş. Deniz çek şunu. <laughs> Ben puanımı ben puanımı kime hediye edeyim?
Ya ben bu sefer on altı vurdum ya. Bu sefer on altı oldu.
<laughs>
Ama ben yendim, herkes gördü. <laughs>
Bu gördüğünüz alanda oyuncuların sahneye çıkmadan önce ısınıp ufak tefek antrenmanlarını yaptığı, hazırlandıkları yer gibi düşünebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi. Sonrasında sahneye doğru geçiyorlar. Oğlum maçın ortasına geldik, yürü lan. Şu anda ilk gün maçlarındayız. İlk maçta Navi ile Ulf'un maçı var. Sonrasında B B L Pacific ile Gentlemates maçı var. Yarın da kazananların finali olacak. Atmosfer şu anda görmüş olduğunuz gibi tabii ki de bizim temsilcimiz kazanınca burası daha da coşuyor. Durum sekiz üç, harita Sunset.
Kaybedilen oyun yoktur, kaybedilen mental vardır. Biz bu maçı alacağız. sekiz üç olmasına bakmayın.
Kaybedilen oyun vardır. Mental diye <laughs> Maç aralarında daha çok bu etkinlikleri vesaire hepsini yapıyoruz arkadaşlar. Serüven öyle ilerliyor. Tabii bizim videomuzda daha çok B T C Türk Game Fest'te olan etkinlikler baz alacak. Ya bu da etkinliklerden bir tanesi. Yani turnuva tarafı olsun. Çok geniş kapsamlı bir turnuva yaptılar. Alt taraftaki yarışmalar olsun. Diğer oyunlarda yaptıkları olsun.
Bana bir yer söyle ya.
Sağ üst.
Yaklaştım. Tamam, sen sol üstte at. Bana güldün. Hadi bakalım.
<laughs> Futbol yeteneklerim bu kadar. Anlam boyuna mı?
Boyuna da abi.
Oğlum öyle canın acır lan.
Bir şey olmaz abi.
Emin misin?
Eminim.
Gelin lan toplu. Alanın final günündeyiz. Final başlamadan önce burada bir cosplay yarışması var. Teker teker cosplay arkadaşlar çıkıyor ve oy alıyorlar. Oyların sonunda da bir kazanan arkadaşlarımız belli olacak. Sahneye doğru alabiliriz. Benim de favorim. Benim de favorim. LoL'le alakam yok ama Heimer'dı galiba. Bir ara beni soktuklarında bana bir şeyler fıç fıç bir şeyler atıyor. Taret maret. Bu kılıçlı bir abimiz. Neci bilmiyorum ama on iki.
Yemeği, içmeyi, yatmayı seven Spider-Man. Örümcek ağları çalışmadı. <laughs> Arkadaşlar dinozoru dışlamışlar. Seni arkadan çekip üstüne atlamak istiyorum demiştim. Nesli tükendiği için dışlamışlar ya. Tanışma memnun oldum. Görüşürüz. Bizle fotoğraf çekildiğinden beri önünü görememeye başladı. Evet arkadaşlar, birinci cosplay belli oldu. otuz bin T L'lik de ödülün sahibi oldu. Bence çok güzel olmuş. Arkadaşlar şu anda diğer oyunların da bulunduğu ödül töreni başladı. Diğer oyunlar kısmına değinmişken B T C Türk Game Fest toplamda sekiz buçuk milyon T L ödül havuzuna sahipti. Kesinlikle Türkiye e-sporuna izini bırakmış turnuvalardan ve etkinliklerden bir tanesi olmuştur. Arkadaşlar şimdi takımlar sahneye doğru çıkıyor. Önce Navi geliyor. Peşinden de Gentlemates gelecek. Sırada Gentlemates. Hazırsak mücadeleye doğru artık geçiyoruz.
Skor tahmini, skor tahmini.
Abi üç bir Gentlemates.
Bence üç bir Gentleman. Comeback M V P.
Muhtemelen bana da öyle geliyor. Viper Harbor kompu var burada. Vay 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 vay. Tek duelist oynuyorlar. Diğer tarafta da iki tane gözcü var. Onlar da double sentinel oynuyorlar. Yani bir taraf double smoker, bir taraf double sentinel kafasında. Ama bence ya Harbor Viper'la beraber burada özellikle operatöre karşı ya da alan alma konusunda çok faydalı olsa da sağdaki daha okey benim için. Sage iyi kullanıldığı zaman çok işlevsel oluyor. İki komp arasında bir kıyaslama yapacaksam eğer.
Canı çok az ama bir headshot'a ihtiyacı var Comeback.
Dash fake'e attı lan.
Ve şimdi şimdi harcadı, burada rakibin aklını karıştırmaya çalışıyor. Çok iyi pozisyonda. İlk clutch İrvan. Navi'nin olduğu böylece Navi iyi başlamış oluyor Icebox haritasında.
Oynadınız mı daha önce Beat Saber?
Yok, hayır.
Tamam. Şimdi şöyle önümüze kutular geliyor. Elimizde mavi ve kırmızı olan kılıçlar var.
Tamam.
Mavileri maviyle, kırmızıları kırmızıyla. Yalnız şöyle de bir anekdot var. Beyaz kutuların üzerinde beyaz yerler var ya.
Evet.
Oralardan kesmeniz gerekiyor. Mesela üstten.
Okey.
Bu. Tekrarlıyoruz. Devam edeceğiz. Hiç sıkıntı yok. Çözene kadar. Çözdükten sonra basit.
Tamam.
Evet. Şimdi üstten. O da üstten. Yandan. Evet, bu kadar işte. Alttan. Yandan. Bu kadar. Aa, yanlış.
Ya.
Anti, anti. <laughs> Çok iyi. Çok iyi.
Ya bunda uçan tekme falan yok mu ya? Ha? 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 Aa. Nasıl ya? E, C ve P'ye beraber. E ben tokat yiyorum. Ölüyorum. Haha. Üzgünüm Viper. Nerf yedin. Sanırım nerf yedin. Çak. Arkadaşlar selamlar. Yanımızda B T C Türk Yönetim Kurulu üyesi Ozan Bey var. Daha önceki videoda röportaj yapmıştık. Bu sefer kendisi direkt sahnede. Oğlu Poyraz'la beraber bir V S bir atacak. Poyraz, nasıl hissediyorsun?
Ee, iyi hissediyorum. Yeneceğim.
Seni sabote edeceğiz.
Ee, sorun yok.
Ozan Bey'e koştuk, sana sabote.
Yine yeneceğimi düşünüyorum hala.
Allah Allah. Evet Ozan Bey.
Bir senedir bugün için hazırlanıyorum.
Harika bir serüven var bu arada etkinlik.
Ee, evet teşekkür ederim. Vallahi çok eğlenceli, çok keyif alıyoruz biz de.
Şimdi sizi...
Bak bak bak. İnsan babasını vurur mu ya öyle?
Nice. Güzel, güzel. Ya Poyraz insan babasına vurmaya kıyamaz ya.
Oyun bu. Yani o da beni vurmaya çalışıyor. O yüzden sorun yok.
Oğlum benim bildiğim var. Ben babayım. Bir tecrübe kazan diye yapıyorum.
Bu arada bildiğim kadarıyla B T C Türk Game Fest'in bu düzenlediği turnuva Türkiye'nin en büyük ödüllü turnuvası oldu.
Evet. Ya ona özellikle dikkat et.
O rekoru da aslında kırmış bulunuyorsunuz.
Çok sevindim. Yani ona özellikle dikkat ettik. Hani yaptığımız bir şeyin öyle çok bir şey dokunsun, bir fark yaratsın istediğimiz için biraz ona dikkat ettik. Özellikle Kerem Bey bu konuda hassastır. Bence güzel de oldu. Zaten şu anda böyle genel olarak hem yaz hem de dünya genelinde bu tarz alanlarda biraz kısıtlamalar var.
Evet, evet.
Dünyanın gittiği şeyde e, çok eğlenceye yönelik şeyler yok. O yüzden hani biraz daha burada hassasiyet göstermek istedik açıkçası.
Ya.
Burada büyük sabote oldu. <laughs> Arkadaşlar şu anda Kahoot yarışması var maç arasında. Yarışmada hem oyunla alakalı hem de B T C Türk'le alakalı sorular var. Bu yarışmayı birinci bitiren gaming laptop ürününü kazanacak. Son üç soru falan galiba.
Cevabı bence puanları kap yani. Gelsin E F C altmış yedi kişi doğru cevabı vermiş. P U B G Mobile'den Valorant'ta aşağıdaki ajanlardan hangisinin ulti puanı en yüksektir?
Aha Cengo.
Teo, Sage, Waylay, Chamber.
Chamber.
Chamber. Ama Teo da olabilir ha. Bufflandı ya. Ah.
kırk dokuz'a kırk dokuz bir eşitlik var ama Teo
Sage ne alaka?
Bufflandı.
en yüksek ulti yüküyle
Berat bunu bilirse kazanıyor. Birinci kim?
Berat Batuk oluyor birinci.
Aha.
Kim lan o biliyor musun? Benim duom.
Valla.
Vallahi.
<laughs> Evet Berat arkadaşlar gaming laptop'u kazanan oldu. Dün scooter kazanılmıştı. Bugün de gaming laptop gitti. Güle güle kullansın.
Adam benim duom lan.
Ekolojik için kullan. Bravo Berat.
Helal olsun Berat.
<laughs> An itibariyle ana kontrol odasına, reji odasına baskın yaptık. Burada yayında görmüş olduğunuz oynanan turnuvanın görselleri, sesleri, kontrolleri, izletilen oyuncular, replayler, kaçırılan anlar, her şeyi buradan kontrol ediliyor. Bu arada her bir tarafta encoder kısmından sesine, ses kısmından görseline, görsel kısmından bambaşka, daha benim bile henüz hakim olmadığım detaylara kadar her biri burada arkadaşlar.
Tamamdır. Replay wipe girdi.
Verdim.
Oku. Şu an replay'deyiz. Tamam.
on beş saniye oyna.
Okey, sıkıntı yok.
Sarı tuşu için basmaya hazır ol. iki, bir, bas. Şimdi replay dönmeye hazır. Bas. Oyun.
Arkadan bunlar ayarlanıyor. Buradan da kola göre direkt organize. Harika iş ya. Gerçekten emeğinize sağlık hepinizin. Arkadaşlar, an itibariyle şampiyon Gentlemates. Turnuva sonlandı. Comeback transfer oldu. Takım da yine kupaya S Arena'da ulaşmayı başardı.
Adam iki tane ace, bir tane dört vurdu da. <laughs> Helal olsun. Yani.
Harbi helal olsun. Şu an günümüzdeki Valorant'ta stabilite ve yüksek aim power bir şekilde tecrübe yeniyor. Ne kadar iyi bir strateji uygulasan da, doğru kararlar versen de F P S oyununda karşındaki aim fight'larda senden daha avantajlı çıktığı süre boyunca bütün planı her halükarda alt, alt üst ediyor. F P S oyununun olmazsa olmaz kanunlarından biri. Arada o fark açılınca böyle oluyor.
Soğukkanlılık adamlarla vuruyor. <laughs> Ne yapıyor ediyor vuruyor.
Anlık olarak da kupa kaldırılacak. Biz de kaldırılırken minik minik aşağı doğru inelim merdivenlerden. An itibariyle hem challenge'ımızın hem de B T C Türk Game Fest serüveninin sonuna geldik. Umarım sizler için güzel bir video, güzel bir vlog, güzel bir akış olmuştur. Farklı bir konsept oldu.
Elimden geldiğince kaybetmeye çalıştım.
Elimden geldiğince kaybetmemeye çalıştım.
Bu kaybetmediği için insanlara V P vermemiz lazımdı. CombatRy'yi nasıl yeneceksin ki?
<laughs> Güzel serüven oldu. İyi iş çıkardık diyebiliriz.
Vallahi ya kardeşim, seviyorum seni.
Sen de seviliyorsun. Bu süreçte arka planda emeği geçen kameramanların baş tacı olmazsa olmaz Deniz Usta'ya, komutanımız Zafer'e, menajerimiz Furkan'a, Silva Baba'ya.
Kan...
Saymadım kaldı mı lan? Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Etkinliklere kadar, önümüzdeki mücadelelere kadar.